Şu kapıda yarım bıraktığım intihara dönüyor yüzünü bileklerim. Ayaklarım göklerden gelen bir davete icabet ediyor ansızın. Kulaklarım eski bir sese galebe çalıyor. Yürek dilleniyor. Sesler boğuk ve soğuk. Yalnız düşmüşe soğuktur ancak. Anlatamam, öyle karanlık, öyle dipsiz, öyle arı. Duvarlar bozmazsa bu gece şahitliği, gelmeye devam ederse üstüme soğuk ayrı, duvar ayrı. Ve bin yıl daha getirmeyeceksen baharı, sen ey koca tanrı. Çöz şu yorgan diye bağladığın yükü, sırtımız artık rahat etsin. Üşümek benim de ciğerimin derdidir gayrı. Üzerimize ört şu toprağı gitsin. Cem Hayat.